Efendim bu, bu bugünün işi değil aslında. Bu zannediyorum birkaç ay evvel e, e, yapılmış olan e, görüşmelerde e, çok net bir biçimde ortaya konulmuş olan bir tutumun bugün gerçekleşme aşamasına gelmiş olmasıdır diye ben bakarım. Şöyle ki e, biliyorsunuz e, Finlandiya da açıklamasını yaptı bunun. Biz kendi yönümüzden sessiz sedasız neyse üzerimize düşen bunu yerine getirmek için gerekli adımları attık. Ee, daha başka bir şey varsa gene görüşürüz, onları da yapmaya çalışırız. Bunları söylediler. Buna karşılık İsveç'te de Kur'an yakma meselesi, sokaklara dökülmesi vesaire. Ee, ama bu arada İsveç hükümetinin üç Mayıs'ta e, yürürlüğe gireceğini açıkladığı terörle mücadele konusundaki yeni atılımı, yani de böyle karşılıklı olarak bunlar hep konuşuldu. Hı. Açıkçası şu başından itibaren İsveç ve Finlandiya'da zaten özellikle Finlandiya'nın girişimiyle veya e, yani zımnen e, böyle bir şey olabileceğini söyledi. E, yani biz kendimiz hazırız. İsveç'e biz de hazır değiliz tam. Dolayısıyla bir ayrışma mı acaba? Ve burada iki ülkenin yine bir arada hareket etmek zorunda olduklarına dair yeni açıklamalar da geldi. Ama efendim bu dışarıya vuruşuydu işin. El altından tam tersi yapılmakta ve Finlandiya bir an evvel Türkiye'nin isteklerini hani yüzde yüz yerine getirebildi mi? Yani her demokratik ülkede olabileceği gibi parlamentoların tutumlarından tutun, kamuoyu tepkileri vesaire mutlaka bir yerlerde biraz eksik bir şeyler olmuş olabilir ama iyi niyeti itibariyle bakıldığında Finlandiya gereğini yapmıştır. Şimdi bu yapıldıktan sonra da çok net bir açıklama daha geldi. Yani bir, birkaç bir hafta evvel. Ee, normal olarak e, İsveç e, galiba Finlandiya'nın tek başına da bu defa da bu meselede bir adım atması hususu hayat buluyor. Ee, biz kendi yönümüzden de gereğini yapmak için mücadele halindeyiz. Bir sorun var tabii. Ee, bu mesele başka bir yönden İsveç'te bir müzakereyi tetikledi efendim. Ee, İsveç'in NATO'da işi ne? Dolayısıyla bu koşullar altında biz burada devam mı etmeliyiz yoksa tamam mı demeliyiz? Yani bu aslında Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu tutum e, İsveç'te bir anlamda kendi e, çıkarlarını ve bağımsızlık anlayışlarını onu da tetiklemiş bulunuyor. Dolayısıyla orada yeni hükümetin başına yeni bir gaile çıkıyor. Ve hükümetin de çok büyük bir ağırlığı yok. Yani bu hükümet de netice itibariyle yani çok fazla zorlayabilecek bir konumda değil.
Şimdi dolayısıyla burada gayet net bir biçimde Türkiye'nin sıkıştığı bir noktaya geldik efendim biz sonuçta. O da şu, bir tarafta yaptım ben gereğini diyebilen bir Finlandiya, diğer tarafta yapması gereklidir diye bastırmakta olduğumuz bir İsveç. Dolayısıyla biz burada Finlandiya ile İsveç'in ayrıştırmasını daha evvelden dile getirirken şimdi fiilen evet biz Finlandiya'ya vetomuzu kaldırıyoruz dediğiniz andan itibaren karşı taraf e, inanamayacağınız kadar sıkıntıya girer. Çünkü netice itibariyle Türkiye'nin burada bir e, nasıl diyeyim e, siyaseten e, içine sinmeyen bir adım atması değil.
Evet.
Burada hakkaniyet kapsamında kendi çıkarları yerine getirilmediği için direndiğinin ortaya konduğu çok açık bir mesaj ortaya çıkmaktadır. Yani başka bir ifadeyle Finlandiya evet demek ki burada İsveç'te gereğini yaparsa nedir bu gerek? O da çok basit. Bir protokol imzalanmıştır. Bu protokolün gereğini biri yapıyor, diğeri yapamıyor. Öbürü de yaptığı gün Türkiye'nin vetosu o konuda da kalkacaktır. Şimdi tabiatıyla de burada çok başka bir sıkıntı var önümüzde. Ee, seçim yasakları Türkiye'de de başlıyor. Burada büyük bir ihtimalle biz Finlandiya'yı çok gecikmeden evet diye e, yani meclis, meclise kapanmadan onaylayacağız.
Onaylayacağız.
Ama öbür tarafta İsveç'in e, Temmuz'daki zirveye e, bu oylamanın e, yetiştirilebilmesi hususunda beklentisi olmaması lazım bence. Çünkü üç Mayıs diyorlar ama üç Mayıs'tan sonra da Türkiye yok. Ee, normal şartlarda Haziran sonuna kadar zaten parlamento çalışır halde olmayacak. Bu kararı kim alacak? O karar alınmadan öbür tarafta bu arada iktidar değişimi olduğu takdirde Türkiye bambaşka bir dünya çıkacak. Dolayısıyla de, yani e, Finlandiya girer, arkasından İsveç'in ne olacağını da biraz e, onun da çok daha fazla sabretmeye ihtiyacı olur.
İsveç belirsiz. İsveç sor, sorunlu. Peki.
Aslında e, e, bu sadece bir İsveç ve Finlandiya olayı olaraktan değerlendirilemez. E, bunun ötesine taşıyor. Şimdi evvela şöyle diyeyim. NATO dediğiniz zaman bugün NATO diye bir şey yok aslında. E, Trump zamanında biliyorsunuz Macron da söyledi onu, beyin ölümü gerçekleşti diye. Buna karşılık Trump da herkes elini cebine soksun, parasını versin, ondan sonra ancak bu işler düzelir dedi. Sonra tekrar bu gelişmeler oldu. Ukrayna Savaşı vesaire ve NATO'nun tıpkı Avrupa Birliği'nin de denediği ama şu ana kadar mutlak bir başarı içine giremediği bir birleşme hamlesi. Ama NATO'da Amerika Birleşik Devletleri marifetiyle bu birleşme sağlanmıştır.
Evet.
Dolayısıyla biz NATO dediğimiz zaman, orada hani Stoltenberg de bir Norveçli bir şey olarak, o da bir Nordik kafa yapısı doğrudur hepsi. Ama bizim karşımızda NATO'nun diğer ülkeleri yok. Kimsenin umurunda da değil zaten.
Burada doğrudan doğruya Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu ve Rusya konusunda e, gütmekte olduğu politikalar kapsamında Türkiye ile uyuşmazlığı ve bunun karşısında da bir bilek güreşine adeta Türkiye ile girme noktasına kendini taşımış olması yatıyor. Yani inatlaşıyor Türkiye ile her yönden. Ee, bunun da arkasında ya bana biat edersin veya ben seni sonuna kadar rahatsız etmeye her yönden devam ederim diyor. Şimdi bu birinci kısım. Ee, şunu da hatırlatayım hemen. Finlandiya ve Avusturya biliyorsunuz tarafsızlık anlaşması imzalamışlardır. Ve e, netice itibariyle e, Rusya'nın e, e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra onlar üzerindeki e, etkinliğini e, bir şekilde dikkate alan ve tarafsızlığı da bu manada gerçek anlamda dengelerin dışına tutacak bir noktaya taşıyan bir durumdur. Şimdi e, yeni bir değişme derken de bu da işin içinde var. Yani Finlandiya'nın girişi, bakalım Avusturya ne yapacak? O da herhalde yakında, o da netice itibariyle NATO üyeliğine gelir mi diye bakmak lazım.
Peki.
Ama e, her halükarda e, şartlar değişiyor. Şimdi burada e, ben e, şahsen e, çok uzatmadan üç satır başı halinde üç hususu neden düşüncem biraz daha geniş ve daha biraz daha nüanslıdır. Bunu anlatmaya çalışacağım. Birincisi, Türkiye'de bir seçim var. Ve bu seçimle ilgili olarak Biden da çok net bir biçimde tutumunu ortaya koymuştur. En son gittiği zaman da ziyarete Türkiye'de uğramadan tekrar gerisin geriye döndü gitti. Yani Ocak iki bin yirmide New York Times'a vermiş olduğu mülakatla bu son davranışı arasında hiçbir fark yok. Yani netice itibariyle ki şahsen bu seçimin sonucunu bekliyor.
Seçimi bekliyor diyorsunuz. Evet, peki.
O da olsa öbürü de olmasa onun sonucunu bekliyor. Bugün ben İsveç'e de evet buyurun gidin desem gene bu F on altıların bugünkü koşullarda vermez.
Vermeyecek diyorsunuz. Peki.
Çünkü kim gelecek ona bakmak durumunda. Yüksek müsaadenizle gene satır başı halinde bir şey söylemek istiyorum. Ee, en son C H P adına Ünal Çeviköz bir biliyorsunuz mülakat verdi. Ee, o vermiş olduğu mülakat aslında bu konularla ilgili olarak da tarihsizlik diye ben bakmaktayım. Çünkü siz bir tarafta şurada konuşuyoruz birçok şeyi. Orada söylenen ben iktidara gelirsem bambaşka şey olacağım. A B, A B D ilişkileri ön plana çıkmak kaydıyla falan diye başlayıp giden bir sürü, burada propaganda yapmayayım <laughs> şey olarak ama bu da var. Dolayısıyla bunları ben Batı basınını devamlı izliyorum. Yani diyelim ki F on altılarla ilgili olarak evet dedi.
Peki.
Bu zaten eğer iktidar değişimi olursa bambaşka bir boyuta, yani imzayı bu hükümet atamaz. Eğer tersi olursa o zaman da ne olacağını görmeden siz kötü kişi olursunuz.
Peki.
Son bir şey söylemek istiyorum uzatmadan.
Benim buradaki görüşüm çok net bir biçimde dünya değişiyor efendim. Yani yirmi birinci yüzyılda iki bin yirmi üç yılı bu değişimi her boyutuyla bambaşka bir noktaya taşımaya başlamıştır. Bakın Pasifik inanamayacağınız kadar karıştı. Yani Amerika'nın derdi artık biz değiliz. Amerika'nın başka bir derdi var, Amerika oraya gidecek. Ama Türkiye'nin de bu manada bu muamelelerle karşı karşıya olarak Avrasya boyutundan uzaklaşma şansı ve ihtimali de her geçen gün biraz daha azalıyor.
Peki.
İşte, ama bunun ötesinde de iktidar değişimi olursa bizim hedefimiz ve değişmez olarak ben de onun da çok iyi tartışıldığı takdirde gerekli olduğuna da inanıyorum. Yani bu ram olmak veya biat etmek değil. Ama Avrupa Birliği müzakerelerinin devamı artı Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinin yeniden rayına oturtulması konusunu da iktidar olarak biz üstleneceğiz diyen bir muhalefet programını da ben okumuş bulunmaktayım. Ancak bu koşullar altında çok fazla üzülmemek lazım. Biraz daha sabır.